Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz de seçip bırakmayı Şimdi geçen videomuzda Türkiye'yi sevilen güzel oyuncusu Neslihan'la da giden bir görüntüler geldi. Ata gelinmeyen kalelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.